Bugün beraber 2025 sonbahar trendlerini konuşuyoruz. Bu benim uzun zamandır çekmeyi istediğim bir videoydu. Biraz geç oldu ama olsun. Ve şimdi başlıyoruz. Olarak süetle başlamak istiyorum. Biliyorsunuz bu sene süet bütün parçalar çok trend. Ama süetin birkaç maalesef kötü özelliği var. Bunlardan biri de çabuk deforme olması ve yağmurdan, herhangi bir etkenden çok çabuk etkilenmesi. Bu yüzden benim tavsiyem gerçek süet almamanız sizin yararınıza olur. Çünkü gerçek süetler hem çok pahalı hem de dediğim gibi her şeyden çok çabuk etkileniyor. Süet parçalar bence dolabımızda hep olması gereken parçalardan biri. Çünkü evet bu sezon çok fazla yükselişte oldu ama aslında her zaman süetler giyiliyordu ve her zaman aslında modaydı. Mesela süet çizmeler, süet ceketler, süet çantalar, bunlar hep zaten kullanılan şeyler. Yani bence süet modasında mesela süet takımlardan ve daha böyle spesifik parçalardansa daha her zaman kullanılabilecek çantalar, ayakkabılar, çizmeler, bunlara yönelebilirsiniz. Mesela Adidas'ın bu modelleri çok trend ve bence gerçekten çok rahat. Bende de bir tane var. Çok severek kullanıyorum ama eksisi şu, yağmurda kullanılamaz mesela. Ama yağmur olmadığı zamanlarda çok güzel kullanabilirsiniz ve her kombine uyan parçalar. Ya da mesela süet ceketler. Süet ceketleri her zaman kullanabilirsiniz. Her şeyin üstüne giy çık olduğunda kombini yükselten bir parça. Bence bu yönden de kesinlikle çok iyi. Ve süet çantalar. Dediğim gibi süet çantalarda bence gerçek süetlere yönelmeyin. Çünkü çanta zaten kolay deforme olabilen bir şey ve gerçek süetlerde iki kat daha kolay deforme olduğu için yani size pişmanlık yaratabilir. Olan parçaları buraya ekliyorum. Mesela bu parçalarla çok güzel kombinler yapabilirsiniz. Kendi tarzınıza ne uyuyorsa her zaman onu almaya çalışın. Çünkü bir şey moda diye aldığınızda ve her sene bunu attığınızda yani bunun hiçbir manası yok. Tamamen bir tüketim çılgınlığı, başka hiçbir şey değil. O yüzden tarzınıza hangisi uyuyorsa onunla denemeye başlayabilirsiniz. Mesela çanta daha çok uyuyorsa süet çanta alıp mesela kombinlerinizi onunla tamamlayabilirsiniz kesinlikle. Böyle bir blazer'ın üstüne o çantayı alıp çıkabilirsiniz. Yani gayet rahat, şık bir örnek olur. Aniden patlayan ürünleri almayın. Yani gerçekten bunlar sizin için pişmanlık olur. Bu sezon giydiğinizde diğer sezon asla bunu giyemezsiniz. Yani zaten giymek canınız istemez. Bundan eminim. Şunu söyleyeyim. Bu ceket çok fazla viral oldu. Herkeste var. Ama şöyle bir şey de var. Bunu bütün markalar yaptı. Şu an Temu'da olsun, ikinci el sitelerinde olsun, hepsinde şu an satılan bir ürün. Yani bunu aldıysanız bence şu an pişmanlık yaşıyorsunuzdur. Ve bunu bana soran arkadaşlarım da oldu. Alayım mı sence nasıl? Dedim ki kesinlikle almayın ve iyi ki almamışlar. Gerçekten. Ceketi seneye görmeyeceğiz. Yani görsek de artık alıp mecburen giymek zorunda olanları da göreceğiz. O yüzden bence büyük bir pişmanlık. İkincisi trençler.
Trenchler her zaman modaydı ve çok güzel parçalar ama şunu söylemek istiyorum. Bu sene daha çok kısa trenchler moda. Çok fazla sevmiyorum kendi adıma. Bu yüzden ben kısa trench almıştım geçen sene. Yani 3 kere 4 kere anca giydim. Yatırımlık ürünler uzun trenchlerdir. Benim şu trencim, ben bunu yıllarca giydim. Buraya gelmeden önce sattım. Biraz daha tok bir model bir şey almak istiyordum. O yüzden satmıştım. Ve hala güzel bir trench tam olarak bulamadım. Mesela yağmur geçirmeyen gerçekten kaliteli bir trench, ömürlük bir trenchtir yani. Trench modası asla da geçmez. O yüzden bence uzun trenchler her zaman çok daha iyidir ve kombinleri her zaman çok daha fazla yükseltiyor. Eğer siz minyon biriyseniz ya da uzun boylu biriyseniz her türlü uzun ceketler bence çok çok yakışır içine doğru şekilde giyindiğiniz zaman. O yüzden ben kısa trenchçi değilim asla <laughs> maalesef değilim asla. Kesinlikle uzun trenchler çok çok daha ömürlük. Bu sene püsküller tekrar moda oldu. Yani daha çok aslında boho stili moda oldu. Burada da şunu düşünüyorum. Püskül modeller kesinlikle gelip geçici olduğunu düşünüyorum. Çünkü birkaç sene önce bilmiyorum bir modaydı. Sonra hiç kullanılmadı püsküllü şeyler. Şimdi tekrar moda oldu. Bence bunu yine böyle küçük parçalarda alıp deneyebilirsiniz. Çantalar olabilir mesela. Çantalarda deneyebilirsiniz. Zaten bunları ikinci el mağazalarda da çok fazla bulabilirsiniz. Ya da Flohmarkt'larda çok fazla bulabilirsiniz. Şu çantam var. Ben bunu geçen sene almıştım. 2-3 kere kombinledim. Yani çok fazla her şeye uyabilen bir şey değil. Ha tamam, çok güzel ama dediğim gibi eğer geçici bir şey olsun istemiyorsanız bence bunlara da yatırım yapmamalısınız. Özellikle püsküllü ceketler, püsküllü çizmeler. Ya sadece 3-4 ay giyebileceğiniz modeller bunlar. Hele şöyle kullanabilirsiniz. Mesela montların ya da kürklerin içine süetler bence hoş durabilir. Bunlarla katmanlayabilirsiniz kombinlerinizi. Ama şunu söyleyeyim, yani gerçekten püsküllü çizmeler özellikle bence gerçekten iyi bir marka alınması gerekiyor. Çünkü zor bir ürün. Herkes yapamıyor. Mesela o püsküller böyle çok kaba kaba duruyor. O zaman da maalesef yani çok ucuz görünüyor. O yüzden dikkatli almak gerekir. Çok fazla giyecek şeyler olduğunu düşünmüyorum ve 2-3 kere kombinlenecek şeyler olduğunu düşünüyorum. O yüzden bence alınması pek de gerekli değil. Biliyorsunuz bu sene dantelli her şey moda. Ve ben dantele bayılıyorum. Gerçekten çok seviyorum. Yıllar önce Trendyol Milla'dan şu üstü almıştım. Ve gerçekten hala kullanıyorum. Her zaman kullanabileceğiniz, modası geçmeyecek bir şey daha bence bu. Dantel üstleri her zaman kullanabilirsiniz. Kazakların içine kullanabilirsiniz. Tişörtlerin içine kullanabilirsiniz. Bodylerin içine kullanabilirsiniz. Yani direkt o şekilde çıkabilirsiniz. Kesinlikle Çok güzel. Şuna dikkat edin. Mesela kalın danteller her zaman kötü görünüyor ve kalın dantel almamaya dikkat edin. Daha ince, daha zarif danteller her zaman çok güzel ve daha pahalı görünür. Dantel çoraplar zaten çok moda biliyorsunuz. Dantel çoraplar her şeyle oluyor. Kesinlikle çok güzel ve çok şık görünüyor. Ama maalesef bunu da kombinlemek çok önemli. Kesinlikle dantel bluz bu sene dolabınızda olması gereken bir parça olduğunu düşünüyorum. Biliyorsunuz bu sene hayatımıza çok fazla puantiye girdi. Açıkçası ben puantiyeyi hiç beğenmiyordum. Ama bu sene beğenmeye başladım. Puantiyede neredeyse hiçbir şeyim yoktu. Ve kullanabilir miyim diye düşünüyordum açıkçası. Puantiyeli bir elbise aldım ve gerçekten hoşuma gitti. Yani tatlı bir moda bence. Ama dediğim gibi çok büyük parçalarda, mesela ceketlerde, çantalarda bu tarz almayıp da eteklerde, şortlarda ya da bluzlarda, mini elbiselerde bu tarz şeylerde alırsanız daha iyi kullanabilirsiniz. Mesela kışın etek üstüne bir kazak atıp çıkabilirsiniz. Yani kombini yükselteceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi ceketlerde ve daha büyük parçalarda bunu kullanırsanız zaten seneye çok fazla kullanamayabilirsiniz. O yüzden bunu da düşünerek iyi bir alışveriş yapmak önemli. Geçen sene saten etekler çok fazla göz önündeyken bu sene saten pantolonlar daha fazla trend olmaya başladı. Bence saten pantolonlar çok güzel ve çok şık duruyor. Ama maalesef bazıları da pijama gibi duruyor. O yüzden iyi bir saten pantolon bulmak çok önemli. Ben açıkçası öyle bir araştırma yapmadım çünkü ben saten eteklerden <laughs> devam ediyorum. Geçen sene bir tane saten etek almıştım ve inanılmaz fazla kombinledim. Yani bu kadar fazla kombinleyebileceğimi düşünmüyordum gerçekten. Saten etekler çok güzel, çok şık duran, çok kurtarıcı oldu benim için. Ama saten pantolonları aynı şey düşünmüyorum. Gözlüklerde, kemerlerde ya da takılarda daha böyle büyük büyük, çok fazla moda. Ben zaten büyük kemerleri, büyük takıları her zaman çok seven biriydim kendi adıma. O yüzden bu moda bence çok güzel oldu. Büyük kemerler her zaman güzel durmuyor. Yani büyük kemer seçmek çok önemli. Mesela şurada eklediğim kemerler maalesef bence kötü duruyor. Büyük kemer seçmek de çok önemli ama gerçekten çok güzel kemerler var piyasada. Mesela ekleyeceğim size buraya. Bunlardan edinebilirsiniz. Her kombini yükseltiyor. Yani en kötü hiç kombinleyemezsen bile bir ceketin üstüne takıp çıkabilirsin. Yani bence çok çok güzel. Ayrıca bu bileklikler ve bilezikler bence çok yakışıyor her kombine. Özellikle kış kazakların üstüne direkt takıp çıkabilirsiniz. Büyük retro gözlükler de kombinleri çok yükseltiyor. Ben bu gözlükleri daha çok böyle kürklerle çok beğeniyorum, çok yakıştırıyorum. Bir tane almıştım. Onu beğeniyorum. Aslında bana hiç yakışmayacağını düşünüyordum. Ama yüzüm küçük olduğu için bana çok fazla büyük gözlükler böyle bütün yüzümü kaplıyormuş gibi oluyor. O yüzden yani kendime göre bir şey daha bulamadım. Ama kesinlikle bir tane edineceğim. Çünkü kışın dediğim gibi kesinlikle kombinlere çok yakışıyor. Yani kürk Ben zaten çok severim ve kürkü daha çok böyle sporlaştırıp o tarza kombinler yapılması çok hoşuma gidiyor. Trendleri kendinize uydurarak alışveriş yapmalısınız. Yani trend diye her şeyi aldığınızda gerçekten dışarıdan bakıldığında zaten bir tarzın olmadığı görünüyor ve belli oluyor maalesef. Bu yüzden kendinize hangisi uygunsa onu alın. Hepsini almak zorunda değilsiniz. Hangisi uygunsa onu alın. Ve dolabınızda hep bulunabilecek parçalar alın. Yani 2-3 kere giyip atayım tarzında bence düşünmek bana biraz saçma geliyor. Böyle bir bileklik. Mesela bu şekilde yani direkt yükseltiyor kombini. Bence çok güzel duruyor. Ben bunu nereden aldığımı da söyleyeyim. Bu tarz birkaç tane daha aldım. 3 yol değil. 3 yoldan sonraki durak neydi onu hatırlamıyorum. Fahrettin Altay'a doğru. Oradaki durakta bir tane amca satıyordu bunları bu şekilde. Yani o kadar uyguna aldım ki bunları her yerde bulabilirsiniz. Pazarlarında ya da böyle dediğim gibi amcalar falan çok fazla satıyor bu tarz şeyleri. Çünkü eskiden de bunlar çok kullanılıyormuş. Kazakların üstüne özellikle müthiş oluyor. Bu sene biliyorsunuz ki şalları boyuna bağlamak ya da çantaya bağlamak, elinize bağlamak yine moda oldu. Aslında bu da uzun zamandır olan bir şeydi. Yani biz şalları hep kullanıyorduk. Yazın kafamıza, ondan sonra kışın çantalarımıza hep bağlıyorduk. Yani bu hep gördüğümüz bir şeydi. Ama bence çok güzel bir moda. Bu tarz küçük parçalarla büyük farklar yaratabilirsiniz. O yüzden bu tarz işlevsel parçaları ben çok seviyorum. Ben dantel bir tane aldım. Temu'dan aldım hatta. Mesela kafama bağlıyorum, belime <laughs> bağlıyorum. Yani istediğiniz her yere bağlayabilirsiniz ve çok işlevsel bir parça. Bu tarz modaları takip edebilirsiniz. Yani bu tarz modalar sizin giyiminizde, sizin tarzınızda güzel farklar oluşturacak. O yüzden bunları mutlaka denemelisiniz bence. Bu sene ayrıca inek deseni çok moda. İnek deseni ben geçen seneden beri çok seviyorum. Ben inek desenli işte bu ayakkabıyı aldım. Çok küçük ama çok tatlı ve cool duruyor bence. Böyle güzel bir parça aldığınızda ve bunu defalarca kez kullanabildiğinizde o zaman o tarz sizin üstünüzde evet oluyor. Yani sizde duruyor. Ama maalesef bir şey aldığınızda, bir kere kullandığınızda o kullandığınız şekilde zaten Pinterest'ten alıp direkt kopyaladığınızda yani bu zaten benim gözümde tarz değil yani bu sadece kopyalamak oluyor. Mesela size saten etekle yaptığım kombinleri göstereceğim. Burada yani neredeyse 7-8 kere kombinlemişim. Ve bunlar sadece fotoğraf çekindiğim zamanlar. Yani fotoğraf çekinmediğim zamanlarda da çok fazla kullandım. O yüzden bu şekilde işlevsel parçalar alırsanız sizin tarzınıza uygun parçaları seçerseniz bu tarz ona ait Denilebiliyor. Bu size yakışan şey oluyor aslında. Sürekli alışveriş yapmak yerine mantıklı alışveriş yapmak her zaman çok çok daha iyidir. Moda aslında giyinmek değil. Yani herkes giyiniyor ama moda senin kendini nasıl ifade ettiğinle alakalı bir şey. Yani aldığın her parçayı sen nasıl dönüştürüyorsun? Sen nasıl giyiyorsun? Sen nasıl tamamlıyorsun? Asıl önemli olan şey bu. Benim için ayakkabı ve çanta bir çizgidir. Ve gerçekten arkadaşlarım falan hep ayakkabı alırken bana sorarlar. Bu nasıl, bu olur mu falan diye. Kendinizi ifade edip kendinizi ortaya koyabileceğiniz bir şey moda. Son olarak da şunu söylemek istiyorum. Bu senenin renkleri. Çikolata kahvesi çok moda. Böyle koyu kahve. Ben acı kahve yani aslında. Ben acı kahveyi yıllardır çok seviyorum. Yani şunu söyleyebilirim size. Eğer siyah bir şey alacaksanız, yani mesela siyah bir ceket ya da siyah bir çizme alacaksanız bence siyah değil acı kahve alın. Çünkü size şunu söyleyeyim. Mesela acı kahve her şeyle çok güzel oluyor. Acı kahve ve sarı müthiş uyuyor. Acı kahve ve pembe. Mesela bu sene böyle pastel pembeler de çok moda. Pembe, acı kahve çok güzel uyuyor. Ama siyah biraz daha kısıtlı geliyor bana. Yani benim tarzıma göre kesinlikle acı kahve siyahtan çok daha kombinlenebilir ve çok daha tarz duran bir renk. O yüzden bence siyah bir şeyler almak yerine bu sene bırakın acı kahve alın. Bu sene ayrıca çok fazla patlayan bir renk. Olive green bence gerçekten çok güzel bir renk. Yani dediğim gibi aslında az önce söylediğim acı kahveyle de çok güzel bir ikililer. Parçalarla yine bunu deneyebilirsiniz. Çünkü çok fazla renkli giyinmiyor olabilirsiniz. Küçük parçalardan tarzınızı tamamlayabilirsiniz. Aslında tarz olmak demek neyi aldığınız değildir. Neyi alıp nasıl kombinlediğinizdir. Yani herhangi bir parçayı herkes alabilir zaten. Herkes alıyor ve şu an zaten görüyorsunuz Instagram'da yani hepimiz aynı şeyleri alıyoruz, aynı şeyleri giyiyoruz. Ama onu senin nasıl ifade ettiğin, senin kendi tarzını nasıl uyarladığındır önemli olan şey. İçinde nasıl daha özgüvenli duracaksanız o parçayı seçin. Eğer sorunuz olursa buradan da yazabilirsiniz. Bana Instagram'dan da yazabilirsiniz. İstediğiniz parçaları da seçebiliriz. Siz içinde nasıl iyi hissediyorsanız onu giymektir. Yani trendler gelip geçicidir. Bugün bu trend olur, yarın başka bir şey trend olur. Ama önemli olan şey kesinlikle kendinize yakıştırdığınız, içinde özgüvenli hissettiğiniz şeyi giymektir. Ben kendim mesela sosyal medyada içerik ürettiğim halde bu trendleri her zaman kendime uygunlarını almaya çalışıyorum. Sizi iyi hissettirecek, sizi giydiğinizde gerçekten havalı hissettirecek şeyleri alın. Kendi tarzınızı bulun. Kendi tarzınızı bulduğunuzda zaten trendlere bakarsanız dersiniz ki bu hiç bana uygun değil ya da bunu hiç beğenmedim. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Eğer moda ile ilgili içerikler çekmemi istiyorsanız bunu da bana yazabilirsiniz. Çekmeye devam ederim.